Hoş geldiniz.
Buyurun. Merhaba. Babana hoş geldin demeyecek misin yavrum? Yoksa özlemedin mi beni?
Baba, babacığım, canım babacığım benim.
Yavrum. Yavrum benim. Hadi yavrum. Şimdi kocaman bir kız gibi ol bakalım. Bak, senden tanışmak için can atan biri var.
Merhaba Zeynep.
Hoş geldiniz efendim.
Bu kadar mı? Onu daha iyi karşılasan seni mükemmel yetiştiremediğimi zanneder sonra.
Affedersiniz, geldiğinize memnun oldum. Biz burada çok mesuttuk şimdiye kadar. Aramızda sizin de mesut olacağınızı ümit ederim.
Onu herhangi bir insan gibi sevmeye çalış kafi. Bana çok büyük bir iyilik etmiş olursun. İnan yavrum.
Babam gitti mi dadı?
Evet yavrum, mühim bir işi varmış, erkenden gitti.
İşinin mühim olduğuna eminim, yoksa beni yalnız bırakmazdı. Çünkü bugün karne alacağımı biliyor.
Gene yalnız değilsin yavrum. İstersen bu akşam okuldan seni almaya beraber gelelim.
Teşekkür ederim. Hiçbir zaman beni diğer çocuklar gibi odasında bekleyen bir annem olmadı.
Üzülmeyin, bunların hepsinin geçeceğine eminim. Zamanla tabii.
Evet.
Senelerdir yanlarındayım. Evin bütün işlerine ben bakarım. Bugünden sonra sizin emrinizdeyim.
Teşekkür ederim. Birkaç gün daha bildiğiniz gibi hareket edin. Henüz kendimi misafir gibi hissediyorum.
Haklısınız.
Galiba sonuna kadar da böyle olacak. Kendimi burada daima bir misafir gibi hissedeceğim.
Babam müsaade ederse sınıf geçme hediyesi olarak sana tıpkı Mickey'e benzeyen bir köpek almak isterim. Bilemezsiniz efendim, çok yaramaz, çok sevimli bir köpekti Mickey. Sadece oyuncak düşmanıydı, öyle değil mi Zeynep?
Evet dadı.
Hatırlayacak mısın bakalım? Çünkü o zaman çok küçüktün. Hani Yasemin adlı sarı saçlı bir bebeğim vardı. Onu nereye saklamıştı?
Buzdolabına, hatta saçları tel tel olmuştu.
Sen de bebeğim dondu diye ağlamıştın.
Sonra? Sonra ne oldu Miki?
Bir gün
Evet. Bir gün ne oldu yavrucuğum? Anlatır mısın?
bahçede oynarken ısırdı beni.
Ve tabii derhal bir arkadaşıma hediye ettim onu. Dünyada her şeye tahammül edebilirim ama kızımın incinmesini asla.
Ayrılırken çok üzüldüm ama. Siz de hayvanları sever misiniz bayan? Affedersiniz baba, karınıza nasıl hitap edebilirim?
Bak bunu hiç düşünmemiştim. Dur bakayım. Ona Selma diyemezsin, daha çok küçüksün. Üvey anne hiç denmez. Şayet Selma için bir mahsuru yoksa, sadece anne dersin, olur biter.
Hayır. Hayır, anne demem, diyemem.
Üzülme yavrum. Selma de, abla de. Ne istersen söyle. Razıyım ben.
O benim annem değil, o bu aileden değil. Siz onunla evlenmiş olsanız bile annemin yerini asla alamaz. Hiçbir zaman ona anne demem, demeyeceğim.
Zeynep, kendine gel.
Rica ederim yavrum, ne istersen söyle.
Odama gidebilir miyim? Başım ağrıyor.
Hayır, yerine otur. Şımarık bir kız gibi hareket etmene lüzum yok. Bir sual sordun bana, ben de cevap verdim. Hata etmiş olabilirim. Ama bu sofrayı terk etmene sebep olamaz.
Rahat bırakın onu. Arzu ediyorsa gitsin. Ne olur rica ederim.
Gidebilirsin.
Allah rahatlık versin.
Yavrum. Yavrum benim. Hala uyumadınız mı? Ben de Zeynep'in
Size Allah'a ısmarladık demek için bekliyordum.
Neden?
Yarın sabah gidiyorum.
Gidiyor musunuz? Yok, olamaz. Zeynep sizi çok seviyor. İmkansız.
Ben de onu çok seviyorum. Ama mühim olan birbirimizi değil, onun sizi sevmesi.
Çok iyi bir insansınız.
İyi bir insanım ama ne yazık ki onun annesi değilim. Zeynep'in dadıya değil, bir anne ihtiyacı var artık.
Ne demek istiyorsunuz?
İlk geldiğiniz gün annesi olduğunuzu anladım. Çünkü dünyada hiçbir kadın başkasının çocuğuna o derece sevgi ve şefkatle bakamazdı.
Demek anladınız.
Evet.
Ama sevmiyor beni. Hiç sevmiyor.
Sabredin. Siz kızınıza kavuştunuz. Er geç Zeynep de annesine kavuşacak. O zaman bütün acılarınız sona erecek.
Sizi hiç, hiç unutmayacağım.
Allah'a ısmarladık.